Bugün sizlerle Bandit beşimizi çözeceğiz. Öncelikle terminalden e, şuradan Bandit beşimi başlatıyorum. O açılırken Bandit beşimizde de bizden ne istediğine bakalım. E, dizinin içerisinde insanın okunabilir olduğu, yani insanın okuyabileceklerini diyor. Readable bin otuz üç byte olan bir dosyaymış ve e, executable, yani e, yürütülebilir değil, not executable, yürütülebilir bir dosya değilmiş. Öncelikle bir önceki videoda level dörtte bulduğumuz şifreyi level beş için yapıştıralım ki e, Bandit beşimize giriş yapabilelim. Girdikten sonra bir tane L S L S ile arama yapalım. Gördüğünüz gibi inhere geldi karşımıza. C D inhere ile giriş yapalım. L S ve L A ile bir listeleme yapalım ama gördüğünüz gibi bir sürü dosya var önümüzde. Bunun için bir e, sınıflandırma yapalım. Öncelikle find e, nokta tire type f tire size bin otuz üç exe. Bunu çalıştıralım. Burada bize ne dediğine bakalım önce. Arkadaşlar, burada başta ne yazdık? Find yazdık. Bulunduğu dizinden itibaren e, nokta ile aramaya başla anlamına geliyor. Yani noktadan itibaren bulunduğu dizini aramaya başla. Ee, sonra type F dedik. Sadece normal dosyaları bul, dizinleri, linkleri falan atla. Sadece bize file dosyalarını bul diyoruz. Size bin otuz üç C boyutu tam olarak bin otuz üç byte olan dosyaları seç anlamına geliyor. Ünlem executable olumsuzlama anlamına geliyor ünlem burada. Yani not anlamına geliyor. Dosyanın çalıştırılabilir olup olmadığını kontrol et diyoruz burada. Ve bizi bunu, e, my buradaki myberry sıfır yedinin içerisindeki file iki dosyası da bu özellikleri sağlıyormuş. Bunu da öğrendikten sonra cat dedikten sonra şurayı copy selection yapalım. Şurayı da sildik mi? Tıkladığımızda gördüğünüz gibi şifremize ulaşmış olduk. Level altıda görüşmek üzere arkadaşlar.